Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli takipçilerimiz, Aliyev öyle bir şey yaptı ki Azerbaycan halkı büyük bir tepki gösterdi. Değerli takipçilerimiz, haberimize geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli dostlar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham ALİYEV'İN eşi Mihriban Aliyev, iktidarda bulunan Yeni Azerbaycan Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı oldu. First Lady aynı zamanda Cumhurbaşkanı birinci yardımcısı olarak görev yapıyor. Azerbaycan'da Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, eşi Mihriban Aliyev'i iki bin on yedi yılında anayasayla ilgili maddelere bağlı olarak Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak göreve getirmişti. Bu değerlendirmeden hemen sonra Azerbaycan'ın First Lady'si bugün itibariyle bir göreve daha getirildi. Söz konusu bu atama bazı kesimler tarafından tartışmalara sebep olurken, Azerbaycan vatandaşlarının bir kısmı ise Aliyev ailesinin ülke yönetiminde daha az görev alması gerektiğini savundu. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi İlham Aliyev birçok yıldır Azerbaycan'da Cumhurbaşkanı olarak görevini yapmaya devam ediyor. Eşi Mihriban Aliyev ise İlham Aliyev'e destekler vererek Azerbaycan iktidar yönetiminde görev yapıyor. İlham Aliyev'in partisi Yeni Azerbaycan Partisi bugün itibariyle yeni bir kararını açıkladı. Bu karara göre Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in eşi Mihriban Aliyev, Yeni Azerbaycan Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olarak seçildi. Bu duruma Azerbaycan halkının bir kısmı tepkiyle bakarken bir kısmı da Aliyev ailesinin iktidarda daha az görev alması gerektiğini savunuyor. Allah Türkiye yar olsun.